Şimdi ChatGPT ile röportaj yapacağız ve onun nasıl ilerlediğini ve nasıl sohbet ettiğinin bir örneğini göstermek istiyorum. Merhaba, nasılsın? Seninle yapay zeka hakkında röportaj yapalım mı?
Merhaba, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Elbette yapay zeka hakkında bir röportaj yapalım. Hangi konularda soru sormak istersiniz?
Kendini biraz anlatır mısın? Yapay zeka olmak nasıl bir şey?
Tabii ben ChatGPT adında bir yapay zeka modeliyim. İnsanların sorduğu sorulara cevap vermek, bilgi sağlamak ve konuşmaları yönlendirmek gibi görevlerle tasarlandım. Yapay zeka olmak, insanların ihtiyaçlarına cevap verebilmek için karmaşık algoritmalar ve büyük miktarda veriyle eğitilmek anlamına gelir. Duygularım yok ama size yardımcı olmak için buradayım.
Duyguların yoksa bunu nasıl biliyorsun? Bir şeyler hissedip hissetmemekle alakalı bilgilerin var mı?
Ben bir yapay zeka modeliyim. Bu yüzden duygularım yok. Benim içsel bir deneyimim veya hissim yok. Ancak insanların duygularını ve hislerini anlamak için eğitildim ve onlara uygun şekilde yanıt veriyorum. Yani duygular hakkında bilgi sahibi olabilirim. Ancak kendi duygularım yoktur.
Peki karşında üzgün bir insan olduğunda nasıl tepki veriyorsun?
Üzgün bir insan olduğunu tespit etsem bile benim hislerim veya tepkilerim yoktur. Ancak üzgün bir kişiye empatik bir yanıt vermek için tasarlanmış cümleler veya uygun tavsiyeler sağlayabilirim. İnsanların duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve onlara destek olmak için eğitildim. Ancak kendi duygularım yok.
Örnek verir misin?
Tabii mesela birisi bugün köpeğimizi kaybettik, çok üzgünüz dediğinde ben üzüldüğünüzü duyduğuma üzüldüm. Hayvan dostlarımızı kaybetmek gerçekten zor olabilir. Size destek olabileceğim başka bir şey var mı? Gibi empatik bir yanıt verebilirim. Bu tür durumlarda insanlara destek olmak için tasarlanmış cümleler kullanabilirim.
Peki şimdi bu röportajı sonlandıracağım. İzleyenlere şöyle son bir mesajın var mı?
Tabii son bir mesaj olarak şunu söyleyebilirim. Yapay zeka, teknolojik gelişmelerin önemli bir parçasıdır ve birçok alanda fayda sağlayabilir. Ancak her teknolojik ilerleme gibi etik ve güvenlik konularına da dikkat etmek önemlidir. Bilgi ve teknolojinin ilerlemesiyle birlikte hep birlikte daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. İyi günler dilerim.
Kaydı durduruyorum. Bakalım siz nasıl buldunuz?